Alo. Halik'ciğim. Ya diyorum ki şu benim ekran kartını bir değiştirsek mi ya? Yenisi çıkmış. dört bin yetmiş Ti'yim var. E buslamaya ne mi gerek var? E oğlum beş bini çıkmış bunun. Ya kankacım Valo'dan longa giriyorum. Counter'da short'tan flash atıyorum da bir kasma giriyor biliyor musun? E beş bine geçelim abi. Oğlum bu millet salak mı beş bine geçiyor o zaman? Niye geçiyor? Ya tamam tamam sen gelirken bir, bir kutu bir kilo bir beş bin yetmiş Ti kap da gel hadi canım. Hadi bekliyorum yavrum benim, hadi görüşürüz. Kim o?
Abi açsana şunu ya.
Ana. Oğlum getirdin mi lan?
Ha getirdim hakikaten. Gittim ta nereye, tamam mı bak. Şu aldığım karta bak. Hayır dört bin yetmiş Ti neyine yetmiyordu senin?
Oy. Durdu bu ne? Oğlum Dune desenli lan bu.
Ya başlayacağım düğününe, dört bin yetmiş Ti oynatmıyor mu düğünü? Lan dur. <laughs> Ya ne yapıyorsun?
Tamam hadi görüşürüz kardeşim. Allah'ım of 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 of. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu ne bu bu bu? Ana dur lan, Hali'yi unuttuk. Halikçiğim.
Ya bırak ya. Ta nereye gittim biliyor musun?
Ama ama bir dakika dur dur bir dakika bir şey diyeceğim hocam. Hocam keşke sende de Multiframe Gen Generation olsaydı da seni de burada tutsaydım.
Sen onun için mi gittin?
Hadi görüşürüz hadi.
Hayır bir dakika bir dakika. Sen Multiframe'i nereden öğrendin de şimdi beş bin yetmiş Ti'ye gidiyor?
<laughs> Ben öğrenirim hocam. Aa, biz yıllardır buradayız. Abicim şuna bak. Of! Karta bak. Lan bu ne bu? Lan bu yeniyor mu?
Bırak arkadaşlar beni bir görsün ya.
Allah.
Dur dur dur. Git önce dört bin yetmiş Ti'yi çek arkadaşlar, bir bakın şu karta. Çek onu.
Tamam bak abi ne var abi dört bin yetmiş Ti'de?
Çek onu.
O da mis gibi duruyor.
Ulan bir dakika. Şu zıkkım neyine yetmiyor senin? Tamam mı?
Nasıl neyime yetmiyor?
Neyine yetmiyor şu zıkkım?
Nasıl neyime yetmiyor?
Bugüne kadar hangi oyun oynatmadı sana?
Babacım tamam oynattı da ama bak bir dinle bak. Ya bak kardeşim gel bir yanıma.
Ne?
Gel bir yanıma. Gel bir yanıma.
Geleyim ya. Geleyim, bekle geliyorum. Ha ne oldu?
Şş, bir şey diyeceğim, sen bunu düzgün çıkarttın değil mi?
Nasıl düzgün?
Eksik gedik yok.
Yok lan manyak mısın?
Kırmadın etme. Bir dakika.
Yok lan yok.
Kamera kayıtlarına bakalım. Belki içinden bir ürün al.
Lan yok, sadece kapıda. Şimdi kapıda. Lan güvenlik kamerası vardı. Ben bir sürü şey söyledim.
Ulan bir şey mi aldın? Sticker'ını çaldın değil mi?
O kaydı sil ne olur ya. Arkadaşlar çok sövdüm ya.
Kamera kayıtlarına bakıyoruz.
Arkadaş. Her sene bu adama ekran kartı taşıyorum, tamam mı? Kapıyı açacak açmadı. Ulan üç bin seksen alırız yetmez. dört bin yetmiş Ti alırız yetmez. Şimdi diyor ki beş bin yetmiş Ti. Ne var acaba lan bu kartta? Ne var lan bunun içinde? Ben açacağım ya. Allah kapıyı kapatıyor ya. Geliyorum içeri.
Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Şaka bir yana bugün beş bin yetmiş Ti'miz geldi. M S I'ye teşekkür ediyorum bu arada. Ve dört bin yetmişin üzerinde beş bin serisine geçmek sizce mantıklı mı? Aslında bunun teknik özelliklerini de bugün siz değerli kardeşlerimizle birlikte konuşacağız. Vanguard, evet, ilk defa bu modelini, e, bana yolladılar. Kutusu muhteşem arkadaşlar. John Wick'len YouTube plaketimi şöyle yanına koymayı düşünüyorum. Evet, hiç bekletmeden açalım. Peki dört bin serisiyle beş bin arasında sadece bir fark mı var? İki fark var mı? Veyahut da F P S farkı var mı? Zaten yüz altmış beş hertz monitör kullanıyorum diyebilirsiniz abi. Artık bu kaçıncı ekran kartı açışımız arkadaşlar? Valla düşük bütçeli bayağı yapmış.
Ben saymayı unuttum artık ya. Saymıyorum.
Hazır mıyız hocam? Ejderhamızı uyandıralım mı?
Hadi hadi.
Uyan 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 uyan.
Oh.
Evet arkadaşlar. Bu arada bir şey diyeceğim.
Söyle hocam.
Şöyle baktığım zaman hocam, biliyorsun Gaming X Trio modelini genellikle ben kullandım.
Hı hı. Evet.
Vanguard'a baktığımız zaman da aynı. Çok büyük bir farkı yok gibi.
Vanguard hocam. Şimdi eskiden bilenler bilir. Şöyle biraz da arka plakasını da gösterirsen bir modeli andırıyor.
Gösterelim.
Ne biliyor musun? Senin Quicksilver'ını hatırlıyor musun?
Quicksilver. Oo, bin yetmiş Quicksilver.
Bak şurada bir karbon fiber tasarım görüyoruz. Şurada da metal bir renk var.
Hı hı hı.
Bunun inox'a benziyor. Şimdi benim dikkatimi çeken şu oldu ama. Şöyle kartı şöyle yan çevirirsen. Şurada inanılmaz kalın bir soğutma bloğu kullanmışlar bakın.
Evet bu arada. dört bin yetmiş Ti'de benimkiyle hızlı kıyaslıyorum.
Aşırı güzel. Bu kadar kalın değil. Bu kadar kalın değil.
Evet.
Burada yine R G B'leri arttırmışlar. Burada var. Şurada da arkadaşlar bir tane var.
Hı hı.
Onu da çekelim.
Şöyle.
Şurada da güzel bir ışığımız var. Şu arka plaka zaten dört binden beri açıktır.
Çok güzel abi.
Buradan hava kanalı var. Aç, e, havayı atıyor. Yani tasarım zaten mükemmel.
Çok güzel. Çok çok güzel.
Çekeyim hocam.
Şu tükürdüğüm Östaki borusu ne hocam?
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Destek için.
Evet. Şimdi
Normalde böyle plakalar oluyordu. Hani ikili böyle plaka koyuyorduk önüne düşmesin diye.
tabii. Aynen. Artık gerek kalmadı. Daha güzel oldu bu.
Çünkü çok inanılmaz ağır olduğu için arkadaşlar kasada da sıkıntı olabilir. Şöyle M S I'ın da logosu var. Onu da eklemişler bakın.
Şöyle iyice yakından çekeyim.
Bunu da kullanacağız. O zaman kanka ben diyorum ki şu bilgisayarı bir koyunu bir yatıralım be.
Artık
Evet. Arkadaşlar kasamızı yatırdık. İnan olsun son beş Halik askere gittiğinden beri temizlemiyorum arkadaşlar. Şimdi bu kasanın özelliği neydi? Çok tanıtmıştık bunu. Bak şöyle çok rahat açabiliyor. Vida mida uğraşmayacaksın abi. Eskiden çok uğraşırdık arkadaşlar, hatırlayın. Evet. Emektar da demek istemiyorum buna.
ne emektarı daha E Y T vurdu karta.
<laughs> Daha bu ölmedi. E Y T mi?
Karta E Y T vurdu ya.
Arkadaşlar dört bin yetmiş Ti farkında mısın? İçi pis değil. Belki çok hafif tozlar olabilir ama bak altı aylık bir kasanın içi bu.
Hiç. Yok, çok minimal bakın. Hatta ne altı ayı, ne altı ayı.
Yani daha mı fazla oldu?
Askerden beri ben asker iki, iki, iki sene olacak.
Aa, tabii lan bir sene olacak. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi çok çok güzel.
Bak arkadaşlar doğru düzgün tozlanmamış.
Bu arada
Bakın şuralara bakın. Tozlanmamış bile kart, daha söküyoruz.
Halik bir şey söyleyeceğim bu arada. Güç kaynağı.
Söyle hocam. Evet.
Şimdi beş bin serisinde adamın atıyorum dört bin yetmiş Ti kullanıyor.
Güzel bir.
yedi yüz ellisi var.
Hı hı.
yedi yüz wattı var. beş bine geçtiği zaman ne kadar fark edecek?
Şimdi arkadaşlar.
Ben orada sökeyim, sen muhabbet et.
Tabii tabii. Şimdi normalde Nvidia'nın tavsiye ettiği hani yedi yüz elli watt ve üzeri.
Tamam.
yedi yüz elli, yedi yüz elli watt ve üzeri bir güç kaynağınız varsa bu kartı veya beş bin yetmiş Ti'yi de gene çalıştırabilirsiniz. Tabi işlemcinizin de burada genel sistem toplamını da bilme.
Hmm. Bir dakika. Şimdi benim işlemcim üç D yedi bin sekiz yüz X.
Aynen. O, o aşırı güç tüketmiyor, merak etme.
Tüketmiyor mu?
Tabi tabi A M D o konuda son zamanlarda kendini toparladı.
Tamam.
Ee, bu sekiz yüz elli watt ne demek peki? İşi garanti altına almak. yedi yüz elli watt'tan başlayın diyor.
Ha. Tamam.
Nvidia sekiz yüz elli dokuz yüz bine kadar yolun var.
Peki bir şey diyeceğim. yedi yüz kullansam ne oluyor abi?
Yani kullanırsın ama yok, şu eski bir güç kaynağı.
Performansta mı sıkıntı oluyor? Patlar mıyım? Ne oluyor?
Tabii ya, mesela şöyle söyleyeyim.
Hı.
Şimdi buradan gücünü alan bir kart bu. Sen o aparatı bağladın.
Tamam.
Kartın sekiz pin o şeylerinde yük biniyor. Eğer güç kaynağın iyi değilse orada ısınma olacak.
Hı. Tamam.
Sonra diyeceksin ki şu pinde ısınma var, erime oldu falan filan. İşi garanti alma, altına almak istiyorsalar sekiz yüz watt ve üzeri daha da stabil olur.
Eyvallah. Ey gidey be. Fortnite'da bize az mı taşıdın be?
Tozlanmamış bile, gencecik ya.
Bu da çok güzel. Bakar mısın?
Evet arkadaşlar, şimdi bu tarz üst seviye bir kart aldığınız zaman güç kaynağının kablosuna kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle şuradaki ibareyi ben dikkat çekeceğim. Bu sadece M S I değil, diğer güç kaynaklarında da olan bir özellik. P C I Express beş, beş sıfır bu yeni nesil şunu belirtiyor aslında. Bu da güç kaynağının kendisinden geliyor. Aparatta vesaire bağlamadı. Güç kaynağından çıkıyor. Şimdi bunun önemli husus şu. Her güç kaynağındaki bu aparat, e, kablo altı yüz watt ibaresini taşımayabiliyor. Bakın şöyle de yakından çekelim. Şimdi güç kaynağı da seçerken, alırken bu tarzda bir üst seviye güç, e, ekran kartı kullanıyorsanız beş bin seksen de olur, beş bin doksan zaten daha da önemli. E, şu ibarenin olmasına dikkat edeceksiniz. altı yüz wattı buradan verecek stabil olarak. Artı ilaveten burada mesela güzel bir şey yapmış. Şurayı sarı yapmış. Bakın şimdi bu kartın biliyorsunuz şu kablo çok sansasyon yarattı. Yandı, eridi, bir sürü şey oldu. Başına bir sürü şey geldi. Bakın takış şeklini gösteriyorum. Bunu taktınız normal bir şekilde kartı aşağıdan destekleyerek sağ sol yapa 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 tık diye bir ses duydunuz, bitti. Daha sonra şu, şu çevreden bakıyorsunuz. O sarı olan kısım var ya. Şöyle de yakınlaştıralım. Bakın hiçbir şekilde görünmüyor. Bu ne demek? Burada bu tamamen temas etti demek. Eğer temas etmezse burada ısı oluşturur, direnç oluşturur ve erimeye başlar. Bunu önlemek için de böyle bir yöntem uygulamışlar. Yani bunu da böyle paylaşayım dedim.
Çok iyi. Çok iyi bilgi.
Güzel bir olay. Bu renk, yani rengin orada sarı olması bile bize burada hemen rehber oluyor.
Böyle ek bilgiler çok hoşuma gidiyor ya.
Yani güzel şeyler hocam bunlar.
Ya benim umurumda değil biliyorsun.
Söyleme yani, <laughs> yani zaten her şeyi hazırlamışız burada.
Ben F P S'ime bakarım. Abi şu aparatı bir takabilir miyiz? Yollamış o kadar adam be.
Ha, dik tutma. O zaman kasayı bir, kasayı bir kaldıralım hocam.
Babanın gözünün hayrına. Hadi kaldıralım abi dur. Ha, kaldırırsın sen onu. yüz yirmi kilo.
Kaldıralım sonra.
Heh.
Ne kadar bir kaldırsak şu yeterli.
Yeter.
Sonra şu alttaki şeyi sıkıyoruz. Bak şu e, boyalı kısmı. Bakın şu an şöyle de sabitledim yerine.
Çok iyi ya.
Şu an kartımıza destek verdi.
Çok şekil durdu ha.
Dikkat edin, fanlara denk gelmesin.
Çok iyi.
Kontrol edin.
Çok iyi. Şimdi sürücü yükleyeceğiz değil mi hocam?
Ettikten sonra tamam, şimdi geriye sürücü kaldı. Başka da bir şey kalmadı.
Evet, artık geçiyoruz.
Bakın hemen gel abi, nette şurayı. Bak e, Silent onda görmedim.
dört binde yok muydu?
Silent ve Gaming yazıyor. Şimdi kart kendi bak böyle fabrikadan çıktı halde geldi bize. Nerede bu? Silent modda. Silent mod ne demek? Biraz daha düşük frekansta çalışıp
Şunları anlat ki en azından para verdiğinde desinler ulan bir yaramış bu para diye. Heh.
aynen yani şimdi koymuş bunu, güzel bir şey aslında. Sessiz çok, bu Silent modda kart çok sessiz çalışıyor. Yani ona göre de frekansı bir tık düşük.
Tamam.
Bunu ben kimseye tavsiye etmiyorum. Bunu direkt abi alıyorsun. Bak şuradan switch'i sağa doğru çektim. Bak artık şu siyah parça gaming kısmında.
Aa. Gaming oldu. Ne olacak yani şimdi?
Şimdi kart biraz daha hızlı çalışıp daha iyi soğutacak. Yani burada sessizliğe odaklanacaktık.
Anladım.
Sallıyorum. yetmiş derece kötü bir sıcaklık mı? Değil. Kart çalışır yetmiş derecede. yetmiş beşte de çalışır. Ama sen istiyorsan ki frekansı yükselsin, sıcaklık da düşsün.
Evet.
Onu istiyorsan bunu gaming alacaksın. Hem daha iyi soğutacak hem de daha çok performans verecek.
Tamam.
Olay buydu. Yani çok şey değil aslında.
Güzel güzel. Vay be, açalım abi o zaman.
Açayım mı artık?
Bismillahirrahmanirrahim.
Çek besmele abi. Tamam.
Vay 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 vay.
Şimdi sürücü yükleme işlemlerine geçeceğiz hemen.
Buyurun efendim. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle.
Şurada da köşede de bir tane var.
Ayaklık da güzel durdu. Güzel durdu.
Çek onu da.
Güzel durdu. Güzel durdu. Güzel durdu.
He.
İyi hadi sürücüleri yükleyelim o zaman.
Barkod da Oyun testlerinde görüşürüz artık.
Oyun testi yapalım. Neyle yapacağız? M S I'ın dört K monitöründe. Cyberpunk'tan tutun. Marvel Rivals oynayalım mı?
Oynarız. Diablo'da oynarız.
Diablo'da gireriz. Hepsine gireriz abi. Bu teknoloji neyi kaldırıyorsa girelim. dört bin yetmişte olmayıp da şunda ne varsa söyle çünkü yorumlarda küfür ederler.
Şimdi söyle.
Niye aldın diye.
Ee, şimdi arkadaşlar beş bin serisinin zaten teknik detaylara gireceğim testte ama burada söyleyeyim. Multi-frame Generation. Şimdi bunu ne yaptı Nvidia? dört bine vermedi, beş bine verdi. Zaten beş binin de eleştirildiği kısım budur.
Evet.
Kardeşim diyor sen bana kas gücü vermiyorsun, çok bir şey değiştirmiyorsun. Nvidia diyor ki ben kas gücünü yükseltmedim ama Multi-frame gen verdim. Bunda diyor sadece dört binde yok, üç binde de yok. Şimdi bunun farkını göreceğiz.
Bakacağız. Hadi bakalım.
Bakalım neye yarıyormuş.
Hadi let's go. Evet kardeşlerim, ekran kartımızı monte ettik ve tabii ki de birinci oyunda Cyberpunk'ı denemezsek ayıp olur. Şimdi dört bin yetmiş Ti kullanıyordum. Cyberpunk'ı oynadım ve sizlere ben bunun testini de yapmıştım. Biliyorsunuz ki dört binde olmayan, dört bin serisinde olmayan ve beş bin serisinde olan bir teknolojimiz var bizim aslında. Ve burada dört K ultra ayarlarda Alik.
Aynen şöyle önemli göstereyim.
Deneyelim. Evet, gösterelim ayarları.
Bakın dört K'dayım ve ultra ayarlardayız şu an.
Oğlum çok merak ettim lan. Yani ne fark olabilir ki kanki?
Bak sadece şu saçma sapan şeyler var. Film grain, depth of field, onları kapattım. Diğerleri şu, hatta Ray Tracing'i de göstereyim. Bunların da hepsi Path Tracing'e kadar açık.
Hepsi açık.
Şimdi saf e, dört K, yani herhangi bir e, frame generation'ı açmadan bakın hiçbir sürüm yok açık.
Her şey kapalı şu an.
Sadece sadece D L S S Super Resolution açık.
Şu an ekran kartının bütün özelliği kapalı oynuyoruz.
Heh, bakın kırk yedi kırk sekiz F P S.
Bakın.
Bakın kırk yedi kırk sekiz.
Bakın kapalı. dört K'da ve ultra ayarlarda.
Evet.
Bakın.
Kapalı halde.
Şimdi ulti verir misin?
Şimdi
Bir de dört bin yetmişte nereye kadar kullanabiliyorduk?
Şimdi söyleyeceğim.
Hı.
Söyleyeceğim. dört bin yetmişe sadece şu ayarı açabiliyordum ve şu dört x'te olmuyordu. Şimdi ben dört x'te olmamış hali.
iki x'te kullan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orayı bir geçmeyelim. Çok özür dilerim. Ben biraz detaycıyım.
Tabii.
Herkes görsün. Belki alanlar olacaktır.
Tabii. Tabii tabii.
Arkadaşlar dört bin yetmiş Ti yani şu kart ayarlarda sadece iki x oluyordu. D L S S Frame Generation'ı da açtığımızda iki x gösteriyordu bana.
Tabii bu, bu kadar. Bu kadar. Şimdi açtık.
Şimdi bakalım kaç F P S alıyormuşuz yani tahmini.
Açtık. Şimdi şu an seksen yedi, seksen dört.
Bu kartla tabii bu.
Şu an bak Frame Generation'ı açtım saf haliyle.
Ve bir şey söyleyebilir miyim? Çıplak gözle E, Hertz'de de çok büyük düşüş var. Çünkü niye? Benim monitörüm yüz kırk dört hertz dört K ve burada şu an seksen.
Aynen.
Yani nereden baksan şu an tabii iki katı bir şekilde F P S düşüklüğüm var aslında göz olarak.
İki katı. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi.
E peki şimdi bu arkadaşın özelliği neymiş kardeşim?
Evet, şimdi bu arkadaşın meselesi. Bakın.
Hadi bakalım.
Şimdi getireceğim hemen. Aha, bu bana bir araba çarptı.
Bak şu takılmayı siz de hissedebiliyorsunuz. Hertz takılması bu arada yani. Yoksa F P S'de bir şey yok.
Ha, ondan sonra eskiden biz F P S'ye bayılıyorduk.
Bayılıyorduk buna. Artık gözümüz yüz kırk dörde alıştı çünkü.
Hemen açalım. Şimdi bunu ben dört x yapıyorum.
Evet. İşte bu karttaki özellik. Biz bunu iki katına çıkarttık.
Multi-frame gen. Aynen bak şurada gene okusunlar.
Bakın burada Multi-Frame Generation açtık.
Multi-frame generation. Açtım. Bak şimdi hop. yüz kırk dört yüz altmışlara bakın.
F P S'ye bakın.
Odaklı hocam. Odakla yüz yetmişi gördüm. Bu arada aynen.
Daha demin seksenlik iki katı arttı.
Heh, şurada da hemen şimdi güzel bir nokta var şu an. Şu an bu derlerde ben okuyorum. Teknik işi bilenler de okuyordur. Şimdi bu kartın da arkadaşlar kaç gigabayttı? Bilenler bilir.
on iki.
on iki. Bu kaçı çıktı?
on altı.
on altı çıktı. Şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim yani yirmi dört olsaydı. Ha, doğru olsaydı. Ama bunun on ikiden on altıya çıkması bile dört K'da bize fayda sağlıyor. Hemen geliyoruz V RAM kullanımına. Gel hocam. Yaklaş.
Kaç kullanıyor birimi?
Bak. Şu memory iki dedi.
on iki.
on iki bin yüz kırk iki megabayt. Yani on iki gigabayt V RAM dolmuş şu an.
Evet, dolmuş.
Dolmuş. Bak bu olsaydı şu an ufak ufak droplar yiyecektik. Ya bunun bu on altı olduğu için bizim burada çok daha açık dört gigabayt daha açıklığımız var.
Evet ama bu on altı birim olduğu için bir şey diyebilir miyim be? Tek bir şey söyleyeceğim hocam. Bir saniye.
Söyle.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim şimdi. Bek niye oturdum? Şimdi hale dedim ki kalk. Çünkü bir görmem lazım benim. yüz yetmiş beş F P S.
Hissetmesi lazım. Bakın arkadaşlar yakında gireyim.
Ve iki yüz seksen watt çekiyor.
Evet.
Isı değerimiz elli altı.
Bir şey diyeyim, benim eldeki kart yüz altmış watt çekiyor. Şu elli altı dereceyi görmüyor. Yani altmış beşte takılıyor.
Görmez. Ve işlemcimiz de çok iyi. Yani şu an çok güzel bir oran aldık.
Tabii o da iyi. Stabil. Çok çok stabil.
Yalnız bir şey diyeceğim şimdi bak. Ben biraz hissiyata bakarım.
Söyle hocam, dinliyoruz.
Beni izleyenler de bunun için izliyor abi. Senin yorumun ne? Şimdi ben dört bin yetmiş Ti ile Cyberpunk oynadım. Ee, fark olarak şimdi evet belki F P S arttı ama abi şimdi senin gördüğün ne? Yani var mı bu kadar hani?
Tabii.
Tamam ben burada yüz yetmiş alıyorum. Kral öncelikle bir. E, sen seksen F P S alıyorsun doğru mu? dört bin yetmişi kullandığın zaman seksen alıyorsun.
Evet. Evet. yetmiş seksen alıyor diyelim.
Diyelim bu bantla.
Evet.
Çünkü şu anda arkadaşlar bu kartın gücü dört bin doksana mı bedel?
Evet. Şimdi multi-frame gen'i açtığın zaman dört bin doksanla şu F P S'yi alabilirsin.
Bak. dört bin doksanla alabilirsin ve sen beş bin yetmiş Ti alarak dört bin doksanın gücüne erişiyorsun aslında burada. Ve teknolojin de artıyor, boostlanıyor.
Evet.
Ben şunu söyleyeyim. Daha demin arkadaşlar iki x'te oynadığımızda bakın Hertz dediğimiz olay. Çünkü benim monitörüm yüz kırk dört hertz. Sizin bu F P S'i almanız lazım. Şimdi bazıları şey demişti hatta bu yalan. Hani burada yüz yetmiş gösteriyorlar ama gözle baktığın zaman ulan benim hertz gene bunu seksen gibi oynuyor.
Yok.
Hayır. Arkadaşlar zaten bak şuraya bak.
Farkı gör şu an. Farkı hissediyorsan söyle.
Bak. Döndürürken bile anlayacaksın bu akıcılığı. Bak görüyor musun?
Demek ki bu F P S saf.
Gerçek. Saf.
Saf bir F P S.
Aynen.
Şuraya bakar mısın?
Şimdi bir de bir e, şey daha paylaşacağım.
Yalnız bu oyun da çok güzelmiş. Biz bu oyunu niye oynamıyoruz abi?
Abi ben de bilmiyorum. Ben de bitiremedim. Sen de bitiremedin şu oyunu ya. Biz niye bu oyunu oynayamıyoruz arkadaşlar?
Niye böyle oldu abi? Ama ben bu oyuna çok hype'lı çıktım. Dediler ki her eve gireceksin, G T A'yı solluyor falan.
Ya G T A aynen çok bug çıktı yani.
Çok bug'lı çıktı ama kabul et. Sonra bir küstük biz bu oyuna.
Aynen.
Ama şu an bak bütün bug'lar fixlenmiş halde.
Fix fix. Şu an oyun tertemiz. Şu an oyun tertemiz.
Şu kaliteye bakar mısın?
Şimdi sana şunu soracağım.
Tabii hocam.
Şimdi seni de çekeyim. Şimdi az önce şimdi bir oyun oyna. Bir iki saniye daha oynasana.
Tabii öyle.
Mouse'u çevir. Şöyle bir aynen bir silahları bir kullan.
Sabit durmayalım bence de aynen. Mesela şu adamı kovabiliyor muyum ben buradan?
Al abi. Tuşa bas.
Selamünaleyküm. Baba beş bin yetmiş Ti var, kusura bakma.
Ne bileyim oyunu oyna.
Belki sen iki bin yetmiş yedi yılındasın da biz daha iki bin yirmi beşteyiz abi.
<laughs> Doğru.
Bismillah, dur görmedim önümü.
Doğru. Şimdi sür abi arabayı.
Sürelim. Bak F P S'e bak şimdi.
F P S'en yüz otuz yüz kırklarda.
Sabit durmayalım. Evet yüz otuz sabit. Demek ki biz hiçbir şey açmasaydık burada ellileri görecektik.
kırk, kırklarda şu an otuzlara düşmüştün yani.
kırkları görecektik.
Çünkü aksiyona göre değişiyor.
Evet. Şu an yüz kırk dört hertz alabiliyorum.
Alıyorsun. Şimdi tamam, in arabadan.
dört K'da.
İn arabadan.
Bir de burası şehir ha.
Gene mouse'la bir etrafa bak. Mouse'la bir etrafa bak. Tamam. Güzel. Şimdi E S C'ye bas hocam. Şimdi senin yorumunu nasıl alacağım ben? Arkadaşlar, Frame Generation dediğimiz olay aslında yapay kare üretimidir.
Hı.
Yani araya bir bölüm girer ve yapay kare üretir. Bu da neye sebep oluyor? Mouse'da gecikmeye. Bakın şu mouse'u çevirirsiniz. Dersin ki ya Frame Generation açtım ama mouse böyle bir geç dönüyor. Yani oyuna yansıması geç.
Benim öyle.
Şimdi sana şunu soracağım. Şu an oyunda o tarz bir şey hissettin mi?
Öyleydi.
Mouse'um geç dönüyor.
Şimdi şöyle, ben D P I anlamında soruyorsun sen.
Yok D P I değil, yok yok.
Bak dönmüyor. Sen D P I'nin içine etmişsin.
O değil, o değil. Hayır, karıştırma onu.
<laughs> Sen neyi demeye çalışıyorsun?
Hayır.
Ha sen herzi mi diyorsun?
Yok, mouse çevirdikten sonra gecikme var mı? Ekranda mouse'un senkronizasyonu nasıl?
Ha anladım anladım anladım. Bir delay var mı diyorsun?
Heh, delay var mı? Onu soruyorum.
Tamam. Bakayım.
Mouse'un tıklamalarında. Şimdi benim için önemli olan şey budur.
Bu ne biçim lan bunun dinamitleri? Lan silahım yok, mermim yok oğlum.
Reload kaç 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 kaç. Öleceksin, yapacak bir şey yok.
Neyse öleyim, yapacak bir şey yok kanka burada.
Yani hissettin mi gecikme bir şey?
Hocam dur, daha oynamadım şimdi. Yalan olur ne dersem şimdi.
Tamam. Tamam tabii, sıkıntı yok.
Ben objektif bir adamım abi.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Tek, teknoloji beğendiremiyoruz ama Fatih'ini.
Kasıyorsa da kasıyor derim abi. Sonuçta para vermedim buna. Para versem derdim ki yok hiç kasmıyor.
Aa, değil mi?
<laughs> Dur. Selamun aleyküm.
yüz altmışlardasın.
Hocam şimdi evet ben senin ne demek istediğini anladım.
Peki.
Bakıyorum şu an.
O gecikme çünkü ben bazı oyunlarda tamam bu herzi soruyorum zaten.
Bak şu an herzim muhteşem. Herzim muhteşem.
Yavaşlık hissediyor musun?
Dur bakayım.
Bu arada mermini az daha dikkat et.
Tamam tamam. Yok ben şimdi deneme... Yok hocam yani bir cringe'lik görmüyorum.
Tamam.
Allah var.
Yani güzel. Demek ki
Şimdi benim aklıma fikir geldi ve bunu denemezsen olmaz. Ben her videomda şu videoyu bir iki K'da açabilir miyim?
ne yapacaksın acaba?
Oyunu. Merak ettim F P S ne olacak?
Oo, yap yap abi, yap abi, yap abi, yap.
Tamam.
Arkadaşlar C S'de alamadığınız F P S'yi şu an.
Adamdan izin alıyorum abi. Kendi evimdeyim, adamdan izin alıyorum.
Gel videoya gel abi.
Estağfurullah da demiyor. İki...
Ya dört K hakkı bunun, o yüzden.
<laughs> Dur.
Şu Windows e, şeyde full screen yap.
Ha, onu full screen yapalım reisim cumhurum. Tamam.
Of. Arkadaşlar of.
iki K. Ulan akıcılık daha da arttı.
Lan C S'yi bu F P S ile oynayamıyor millet.
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim? Açık söyleyeyim, Halik'ten özür diliyorum buradan. Hep derdi bana, hep dört K oyna şu oyunları. Yemin ediyorum iki K'da bile leş gibi.
Kalite. Evet, kalite düştü değil mi?
Küfür edeceksin ama hocam, ablacığım selamünaleyküm. Ablaya bakar mısın ya? Bak gözü nasıl odaklandı. Abi nasıl? Ne oluyor lan? Lanet olası federaller. Oğlum hiç bıçak falan yok mu bir tükürdüğüm şeyin?
Ya yok vardı, yumruk girebilirsin elini şeye ama ne yapacaksın adamlar şey.
Yap lan.
Ben F P S'ye odaklıyım, oyuna takıldım.
Öldüm. Evet iki K. Yeni oyuna geçelim mi?
Ya ısı bu arada bakın, ısı elli üç derecelerde takılıyor ya.
Bayağı iyi.
Cyberpunk oynuyorsun.
Bayağı iyi.
Ya çok güzel. Ben zaten her şeyi göstereyim.
Dinle, göster beni şimdi. Bak şimdi hangi oyuna geçiyorum.
Hadi bakalım.
Evet kardeşlerim, şu anda deli gibi oynadığım ve en güncel oyun olan Dune Awakening'deyiz. Şu an oyun arkadaşlar Rust benzeri bir oyun demiştim. Kanalımda bulabilirsiniz bu arada. Devamı gelecek, merak etmeyin. Bu arada işten güçten çok vakit bulamadım. Ama oyun mükemmel bir oyunun. Base'inizi inşa edebildiğiniz bir oyun. Hemen neye baktım biliyor musunuz Nvidia sitesinden? Dune Awakening'in bu teknolojide yeri var mı diye arkadaşlar. Bak direkt geldim buna baktım ve o kadar mutlu oldum ki, çünkü bu ekran kartına geçmemin, açmayacağım, bir amacı daha çıktı arkadaşlar.
Dur dur açma dur.
Nvidia D L S S bakın. Frame Generation dört X.
Yani multi frame gen dediğimiz olay bu.
Bu. Niye dur dedin?
Aynen.
Geçeceğim de.
Hayır. Önce bir o onun olmadığı hali göster bir.
iki X deme. Tam onunla olmayan halinde.
Hiçbir şey yapma.
Bak onunla olmayan halinde arkadaşlar.
Kaç F P? dört K Ultra'dayız.
Şu an dört K Ultra'da güncel olan Dune Awakening'i ve her gün güncelleme oluyor. Nvidia güncelleme de attı bu arada. yetmiş dört. Çünkü bu birazcık şu an optimizasyonu bir tık bozuk bir oyundu.
Çok bozuk bir oyun bu arada. Onu da söylemek lazım.
Şimdi ayarlara geliyoruz. Birazcık da dört bin yetmişte, yani şöyle yapalım arkadaşlar. iki x'te açmak istiyorum şu an. iki x'te açtığımızda F P S'miz yetmişten yüz yirmiye çıktı.
Aşağı yukarı iki katına yakın.
Evet bak iki katına çıktı şu anda. Hatta şöyle zıplayayım katlayayım. Arkadaşlar bakın skill'ler falan bile atabiliyorsunuz oyunda. Oyun mükemmel bir uzay dünyası var. Ve şimdi artık ayarı açma zamanı.
Esas mesele başlıyor.
Esas mesele başlıyor arkadaşlar.
Onayla.
dört x. Hazır mısın?
Aynen.
seksen olan, yetmiş olan F P S'im iki yüze çıktı neredeyse arkadaşlar. Şu an sabit yüz yetmiş beş, yüz seksen ki bana yeterli bir sayı bu. Çünkü yüz kırk dört hertz monitör. Şu anda dört K'da bakın, dört K'da aldığıma bakın abi.
yüz seksen, yüz doksan inanılmaz ya.
İnanılmaz bir oran alıyoruz arkadaşlar ve iki yüz F P S'le Dune Awakening'i oynayabilir. Ne diyorsun abi teknolojiye?
Abi bahsetmiştik zaten, Nvidia hakikaten yapmış. Yani bu oyuna bu arada e, çıktığı gibi
Evet şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu oyunu oynayın. Getir benim ekran kartı kutumu. Getir şimdi. Bak ciddi söylüyorum.
getireyim abi. Ha.
Şöyle kameramanım bana bir gelirseniz sağ olun, teşekkür ederim.
Buyur.
Mükemmel bir oyun ve ekran kartımın Vanguard'ında şöyle bir Dune gibi bir uzaylı bir ay metasında olması çok güzel değil mi?
Evet, nasıl da vurgu. Bak o aynı ay orada var şu an bak.
Koy kenara Dune oyna bak, şuraya bakar mısın? Koy kenara oyna bak.
Bak aynı ay orada var.
Koy kenara oyna abi. Açık söylüyorum, teknoloji çok çok iyi. Ben son yorumlama yapalım diyorum bir Ali.
Artık yani F P S'yi gösterdik, ayarları gösterdik.
Bugün
Kartın ısısını gördünüz.
ısı çok güzel. Artı ilaveten arkadaşlar bugün sadece iki video çekeceğim. İki tane oyunu gösterdim. Bir sonraki oyun serimizde de beş altı tane oyunu çekeceğim. Hatta Marvel Rivals da çok isteniyordu. Onu da tek başıma bir gameplay yapacağım arkadaşlar bu teknolojiyle. Ne kadar bu teknolojide oyun varsa onları çekeceğim. Şimdi bitişe geçelim. Evet, bir teknoloji videosuyla daha karşınızdaydık arkadaşlar. Senelerden beri sizlere hangi kartları çektik bilemezsiniz. Ama bugün cidden zirvede olan bir kart vardı. O da beş bin yetmiş Ti, yani R T X dört bin doksan gücünü aslında biz burada gördük.
Aynen. Multi-frame Gen'le.
Şimdi bana şunu sorarsan, sen sormadan ben sorayım kendime.
Tamam söyle hocam, cevabını söyle.
Fatih abicim, dört bin yetmişten buna geçtin, ne gördün diye his.
Ha. Evet sen söyle, ben kullanmıyorum bu kartı.
Tabii ki bir fark var. Sonuçta bir güç farkı var burada abi.
Aynen.
Yani güç farkı var ama sonuçta ben bu hertz alıyorsam buna gerek var mı? Bak açık söyleyeyim, Diablo'yu şu an deli gibi oynuyorum. Yeni bir sezon geldi. Sezon dokuz süper. Sabaha kadar Emir'le oynuyoruz. Diğer bir oyun Dune Awakening. Bak deli gibi oynuyorum.
Aynen, efsane bu.
Özellikle bu teknolojinin dört X versiyonunun burada geçmesi ve ekran kartımın V RAM'inin on altıya çıkması o hissi, o herzi ve o akıcılığı bana verdi.
Aynen.
Değdi mi? Sonuna kadar değdi abi. Bak ilk defa bir kart için bunu dedim.
Tamam, bu yorum bitti. Yani.
Normalde ben üç bin seksen kullanan bir adam, hatırlıyor musun?
Evet.
Ablam da şu an.
Evet, hala çalışıyor.
Ben mesela dört bin yetmişe geçtiğimde ulan ne oluyor dedik, bir fark oldu değil mi?
Tabii canım, oldu onda.
Burada teknoloji farkı oldu.
Teknoloji farkı var, aynen öyle.
Buyur hocam, bitişi de sana bırakayım.
Yani kart aslında arkadaşlar dört bin yetmiş Ti'den geçilir mi sorusuna cevap vermiş olduk işte.
Bunu çalacak mı ha?
Saklama. Bunu götüreceğim arkadaşlar. Yavaşla.
Kameramanım bu bunu çalacak bak. Bu götürecek bunu kameramanım.
Yavaşla. Ben bunu şöyle sus ya sen de. Bir şey olmaz ya.
Tamam evet, tamam tamam devam et.
Şimdi ne değişti diye şöyle soracaksan bak ne değişti?
Evet.
on altı gigabayt V RAM'e çıktı. Ama mesele neymiş? Esas mesele teknolojiymiş.
Teknoloji abi.
Bunu çok küçümsedik. Niye? Ya dedi ki şimdi bunun eleştiri çok eleştirildi. Forumlarda okuyanlar bilir. Ya saf kas gücünde performans farkı yok. Yok işte şöyle oldu böyle oldu.
Yok öyle dediler.
Ben burada bizzat deneyimledim. Benim korktuğum şey şudur Frame Generation'da. Gecikme yapmasın. Bizzat kendin oynadın.
Sen de oynadın.
Heh, yani ben kendimi geçtim artık. Sen burada e, şey yap.
Güzel abi, güzel abi. Yapıyor abi.
Gecikme var mıydı? Dune'da gördün mü? Diablo'da gördün mü?
Ama yalnız şimdi ben yeni bir tartışma açayım mı burada?
Tabii aç bakalım.
A M D'yi tokatladı abi.
Yani o konuda bir şey diyemeyeceğim.
Görüşürüz. Kameraman.